Dostlar. Evet, bugün şöyle bir yayın yapalım dedim. Kendini şükranla iyileştir demek istiyorum. Bakalım kendimizi şükranla iyileştirdiğimizde hayat nasıl değişiyor ve bize neler kazandırıyor. Dostlar, dostlar, evet, bugün şöyle bir yayın yapalım dedim. Kendini şükranla iyileştir. Evet, bir teknik e, düzenleme yapıp geri dönüyorum. Kendini şükranla iyileştir dediğim zaman e, aklınıza şöyle gelebilir. Kime şükran duyacağım? Neye şükran duyacağım? Her şey bu kadar kötüyken e, şükran da nedir ki? Teşekkür etmektir aslında şükran duymak. E, ben bu şükran duyunca ne olacak? Hayatımda ne değişecek diye düşünebilirsiniz sevgili dostlar. Birazdan yapacak olduğum çalışmada şükran duyduğunuzda hücrelerinizdeki enerjinin nasıl değiştiğini fark edeceksiniz. Eğer şükran duyabiliyorsanız vücudunuzda yargı yok demektir. Şükran duyduğunuz ölçüde yargıdan uzaklaşırsınız ama şükran duymadığınız ölçüde de yargılarla ve kaygılarla hücrelerinizi doldurmuş olursunuz. Kendinizi şükranla iyileştirmek için hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Sadece şükran duymaya ihtiyacınız var. Hiçbir hikayeyi hatırlamaya ihtiyacınız yok. Hiçbir konuyu bilmeye ihtiyacınız yok ya da öfkenizi ortaya dökmeye bile ihtiyacınız yok. Sadece komut vereceğiz birlikte ve bu komut vermeyle beraber vücudumuzdaki tüm hücrelerin mükemmel şifasına kavuşmasını gözlemleyeceğiz. Eğer hazırsanız enerjinizi kalbinizde toplayın. Enerjiyi kalbinde topladıktan sonra ayaklarımızdan aşağıya doğru toprağa veriyoruz. O enerjiyi, kalbimizdeki enerjiyi toplayıp ayaklarımızdan toprağa verelim. Toprakta nötrlenmiş bir yaşam enerjisi oluyor. Pırıl pırıl parlayan bir enerji hissedeceksiniz. O pırıl pırıl parlayan enerjiyi ayaklarınızdan tekrar bedeninize doğru yükseltin. Önce ayak bileklerinizde hissedin. Benimle birlikte yapabilirseniz yapın. Eğer yapamazsanız bu kaydı sonra izleyin ee, ve enerjinin size akmasına izin verin. Daha sonra tekrar tekrar her gece yatarken de yapabilirsiniz. Eğer gece yatarken yaparsanız sabah kalktığınızda müthiş bir sevinç ve mutlulukla, keyifle, huzurla kalktığınızı fark edersiniz sevgili dostlar. Ayaklarınızdan enerjiyi yukarıya doğru yükseltin. Öncelikle bileklerinizdeki o enerjiler, o yorgunluklar gitsin. Yukarı doğru çıkartın diz, dizlerinizdeki ağrılar, kıkırdakla ilgili problemler ve ne ihtiyacınız varsa oradaki egolar dengelensin. Onlarla ilgili bir çalışma yapılsın orada. Yukarıya doğru çıkartın. Cinsel, öncelikle kök çakranız açılsın. Kuyruk sokumu bölümünde bulunan kök çakranızın açılmasını talep edin. Evet, o açılsın. Devam edelim. Gözlemliyorum ben aynı zamanda sizleri. Ve devam edelim. Cinsel çakranız açılsın. Cinsel çakranın açılmasıyla yaratıcılık gücünüz de açılır ve daha bolluk, bereketiniz artar.
Yaratıcılık gücünüz dediğim şey e, üretkenliğiniz artar. Kendinizi daha üretken hissedersiniz. Devam edelim yukarıya doğru. Mide çakranız açılsın. Mide çakra açıldığı zaman sevgili arkadaşlar midedeki kontrol etme ihtiyacınız, enerjiniz daha çok serbest kalır. Ve kontrol etmeye ihtiyaç duymazsınız. Her şeyi olduğu gibi kabul edersiniz. Bu da şükran duymanızı kolaylaştırır. Bunlar bir kere de olmaz. Defalarca yapa yapa, birkaç gün, birkaç hafta devam ederek, ısrar ederek yaparsanız bedeninizdeki fark, yani değişikliği fark edersiniz. Mide çakranızdan yukarıya doğru devam edelim, çıksın. Yukarıdaki kalp çakranıza ulaşsın. Kalp çakranızın aurasında, yani o kalbinizdeki kırık olan, e, kırılmış o enerjilerin tamamının tamamen şeffaflaşmasını, kalbinizin pırıl pırıl parlamasını görün. Kalbinizdeki bütün olumsuz enerjiler tamamen e, düzenlensin şu anda. Devam ediyorum. Yukarıya doğru çıkartın. Boğaz çakranıza gelsin enerji ve boğaz çakranızdaki tıkanıklıklar, konuşamadıklarınız, bugüne kadar bir türlü söyleyemedikleriniz, içinizde kalmış, boğazınızda düğüm düğüm düğümlenmiş olan her şey yukarıya doğru çıkarken çözülsün, akışa geçin. Çakralarınız akışa geçsin, süper bir enerjiyle yolunuza devam edin. Devam edelim. Üçüncü gözünüze şu bölgeye e, odaklanın. Duru görünüz, duru işitiniz, duru hissiniz burada açılsın. Gayet güzel bir şekilde devam edelim. Tepe çakranızdan yukarıya doğru yükseldiğinizi hayal edin sevgili arkadaşlar. Tepe çakranızdan yukarıya doğru yükselin. Bir balonun içinde yükseldiğinizi hayal edin. Yükselin, yükselin, yükselin. O yükselme sırasında beyaz beyaz ışıklardan geçtiğinizi hayal edin. E, altın sarısı ışıklardan geçtiğinizi hayal edin. E, ve devam edin çıkmaya. Rengarenk jölemsi tabakalardan çıktığınızı hayal edin. Oralardan çıkın. Yukarıya çıkmaya devam edin arkadaşlar. Harika. Devam edin, devam edin. Beyaz bir alana ulaştığınızı göreceksiniz şimdi. Evet, rengarenk jölemsi tabakalardan da geçtiniz. Şimdi bembeyaz bir alandasınız ve enerjinizi genişletin. Önce eviniz kadar, şehriniz kadar, dünyanız kadar genişletin ve dünya ayaklarınızın altında kalsın. Harika. Evet, yükselin, yükselin, yükselin. Daha da yükselin. Dünya ayaklarınızın altında kalsın. Genişleyebildiğiniz kadar genişleyin. Şimdi o beyaz alanda, geniş alanda üzerinizdeki bütün kızgınlıklar, bütün olumsuzluklar, hastalıklar, her ne varsa hepsi, hepsi, hepsi şu anda dökülüyor yavaş yavaş. Bakın orada bir komut verelim. O komut çok tatlı bir komut. Bunu her zaman yapmaya devam edin. Her şeyin yaratıcısı, en iyi, en yüce şekilde burada bulunan ve bütün kızgınlıklarım, bütün kırgınlıklarım, bütün öfkelerim, bütün nefretlerim, kinlerim, İçimdeki bütün olumsuz duyguların tamamının şükranla değiştirilmesini talep ediyorum. Hücrelerinizdeki değişimi, o enerjinin titreşimini fark edin. Ayaklarınızdaki, kollarınızdaki, bedeninizdeki enerji değişimini fark edin. Tekrar edeceğim komutu. Her şeyin yaratıcısı en iyi, en yüce şekilde. Şu anda bu alanda bulunduğum yerde ve bu dünyada kızdığım, öfkelendiğim, kırıldığım, incindiğim, hücrelerimi hapsettiğim bütün duygular, bütün olumsuz duygular şükranla değiştirilsin. Şükran duygusu tüm hücrelerime, tüm seviyelerime sevgiyle yüklensin, talep edilir. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Takip edin bedeninizi. Bu taleple beraber bedeninizdeki hücrelerinizdeki enerjinin şükranla değiştirildiğini fark edin arkadaşlar. Evet, muhteşem. Devam edin. Harika. Evet, şöyle derin bir nefes alın. Bütün hücrelerinizin şükranla değişmesinin tadını, keyfini çıkarın. Ee, herkese şifa olsun. Bunu tekrar tekrar yapın. Kısacık meditasyonu defalarca yapın. O enerjinin nasıl aktığını, nasıl güzel bir e, şifa olduğunu göreceksiniz. Ee, kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiler.